Airdrop Tracker kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere daha önce tanıtmış olduğum Lynkey Airdrop'tan bahsedeceğim. Kayıt olunca on sekiz dolar ve her referansa dokuz dolar veren Lynkey Airdrop'tan bahsedeceğim. Çoğu arkadaşlar hata almış arkadaşlar. Normalde ben uygulamayı ilk kurduğumda S M S hatası vardı. S M S kodu gelmiyordu. Fakat bir gün sonra denediğimde geldi arkadaşlar. Ben öyle çözdüm. Fakat şu an S M S'te fazla bir hata var. Kimse S M S kodu alamıyor. Onun çözümünden bahsedeceğim sizlere arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olabilirsiniz. E, linke Telegram kanalımın linkini de alta paylaşacağım. Güncel bildirimlerden oradan da haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere paylaştığım daha önceki videoda kayıt on sekiz dolar ve her referans dokuz dolar arkadaşlar. Zaten bahsetmiştim.
Bir kazanç videosuyla karşınızdayız.
Fakat bugün sizlere özellikle çekiyorum.
Airdrop'un adı.
Hata alan arkadaşlar için, S M S kodu gelmeyen arkadaşlar için çekiyorum bu videoyu. Bir hatırlatma daha yapayım. Kanalımda arkadaşlar, e, YouTube kanalımda e, yukarı doğru giderseniz airdropların çoğu devam etmekte arkadaşlar. Aklınıza yatan varsa onlara da katılabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar dilerseniz Lynkey Airdrop'un sorununu nasıl çözeceğiz ondan bahsedeceğim sizlere. Arkadaşlar kayıt olduk. S M S ekranına geldik. S M S kodu gelmiyor arkadaşlar. Ne yapacağız? Oraya geldiğimizde arkadaşlar Forget Password diyeceğiz. Ya da uygulamadan direkt çıkıp Forget Password diyebilirsiniz arkadaşlar. Forget Password dediğimizde bizlerden e-mail adresimizi istiyor ki kayıt olurken e-mail adresini paylaşmıştık. E-mail'e kod geliyordu ve ondan sonra S M S bölümüne geçiyordu ve S M S'e kod gelmiyordu arkadaşlar. Bir önceki videonun linkini de paylaşacağım. Oradan daha detaylı nasıl yapılır bahsediyor. S M mail girdiğimizde ondan sonraki adım S M S koduydu ve S M S'i kodu gelmediği için orada kalıyorduk arkadaşlar. Sadece kayıt olmuş gibi görünüyorduk fakat hiçbir işe yaramıyordu. Ödülleri alamıyorduk. Uygulamaya giremiyorduk. O bölüme gelince arkadaşlar ileriye gitmeyin. S M S almayın. Tekrar ana sayfaya girin. Uygulamayı kapatın arkadaşlar. Giriş yaparken Forget Password deyin arkadaşlar. Mail adresi isteyecek sizlere. Mail adresinizi yazdığınızda mailinize şifrenizi, şifrenizi yenilemeniz için bir kod gönderecek arkadaşlar. O kodla direkt uygulamaya giriş yapabileceksiniz. Bu sorunu da böyle aşabileceksiniz arkadaşlar. Daha sonra uygulamaya girip e, K Y C bölümüne K Y C'sini yapacaksınız. Arkadaşlar ben uygulamaya girdim. Ee, giriş yapınca on sekiz dolar aldım. Sadece bir referanstan dokuz dolar geldi. Çünkü çoğu arkadaş e, K, e, K Y C'sini onaylayamıyor ya da S M S kodu gelmediği için orada takılıyor arkadaşlar. Şöyle hesaba baktığımızda arkadaşlar referansların çok fazla olduğu fakat sadece bir kişiden ödül geldiğini görebiliyorum. Çünkü herkes S M S konusunda takılıyor. S M S'i kodunu girmeyin arkadaşlar. Tekrar hatırlatıyorum. O bölüme gelince çıkış yapın. Forget password deyin. Şifrenizi mail adresiyle yenileyip öyle giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra zaten girdikten sonra K Y C bölümüne geldiğinizde arkadaşlar kimliğinizin ön yüzü, kimliğinizin arka yüzü ve kimliğinizle birlikte Lynkey, bir kağıda Lynkey ve yazıp ve e, kayıt olduğunuz tarihi yazıp selfie çekmek arkadaşlar. Zaten saniyesinde onaylanıyor K Y C. Bu sorunu da böyle çözmüş oluruz arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Diğer güncelleme, güncellemeler için de Telegram'a katılabilirsiniz arkadaşlar. Bol kazançlar diliyorum.